Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Belirten.
Ben Enes.
Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir zombi tsunami çekeceğiz.
Evet.
Bu arada bu da hile. Şöyle hemen bakalım.
Çünkü bizim her videomuz hile oyununa oynuyoruz.
Biz hayatımız hile. Şimdi hemen başlayalım. Şunların hepsini alalım. Gelelim çünkü. Şöyle görev ne diyor? 10 tane araba al diyor. Şöyle yapalım bunu da. Siz görün diye. Şu kuş önündeki kuş hep şey alıyor. Para atıyor bize. Bu arada videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar bu arada bu videoya 15 like gelirse bunun ikisini çekeceğiz.
Evet, bunun ikisini çekeceğiz. 15 like gelirse.
Evet. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada 3-4 gün sonra İstanbul'a gideceğim.
Gelmezse zaten çekmeyeceğiz.
Onun için bu videoyu çekiyoruz. Sonra bir video daha çekeceğiz galiba. Onu düşünüyorum. Hangi video çekeceğimizi düşünüyorum ben de. Enes'le. İstanbul'a giderken İstanbul videosunu da çekeceğim size. İstanbul'a gidersem sık sık video atacağım. Çünkü İstanbul'a burada internetim yok olmuyor bazenleri. Erzurum'da. İstanbul'da internetimiz var evde. Oradan çekebilirim.
Eve internet bağlanmış.
Evet arkadaşlar. Bu motorcular. Bu motorcu bana yeni geldi galiba. Aynen yeni gelmişti. Ses duyuyor mu? Vın vın.
Motor sesi çıkarıyor.
Evet.
Motorla tekrar
Bu arada arkadaşlar ne diyecektim unuttum. Neyse aklıma gelince söylerim. Bu arada çektiğimiz şey aklıma geldi. Bu arada çektiğimiz Minecraft'la videosu Minecraft'la bir dakika 2 dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada çektiğimiz Robert Book'la şey videosu Minecraft videosunu izlemek için şimdiki çıkan kartlardan izleyebilirsiniz. Hatta Robert Book değil arkadaşlar. Minecraft'ta şu an çıkacak PUBG Mobile videosunu izlemek için şu an şimdiki çıkan kartlardan izleyebilirsiniz. Evet, bu neymiş? Tsunami. Mega tsunami. Her şeyi alıyor. Uçak çıksa bile alıyor. Şöyle alalım. Bakayım. Göl çıkacak galiba ya. O şeylerde. Paris'e geldik. Bak altta yazıyor Paris. Arkadaşlar bu arada bunun da hemen anlamını söyleyeyim size, komik. Şu an üstünde zombi var, altında tsunami var. Yani zombi tsunami.
zombi tsunami.
Evet. Bu bazen bu yerlerde de yağmurlu oluyor ya. Ben gördüğümde şimşek falan çakıyor. Adam tepene çalışıyor. Hava çok oldu ya. Gördün mü? Çok saniyede ayarlı.
Bu arada arkadaşlar dediğim gibi Samet'i kanaldan çıkardık. Kendisi çıkmak istedi galiba. Onun için söyleyeyim. Yani biz çıkardık diyebilirim ama kendisi çıktı. Kendisi çıkmak istedi. Biz de onu çıkardık.
Abi kralla kaldı.
Bir tane kaldı, o da kafasında kral var.
Kral tabi.
O da toplayacak millet inşallah. Bir tane geldi. Bu da at kafası var. Oh. Kaç tane oldu? 5 tane oldu.
Aa tekrardan.
Bunlar ne geldi? Aha. Büyük zombi. Mega zombi yani. Bir daha her şey alıyor. Bu şeyle, gözüyle. Bıçak çıkarsa çok güzel olur.
Çıkar.
Bu böyle yerlerde çok bıçak geliyor ya bana. <gasps> Gittik. Mesela bak para basmayı unuttum. Topla. Şöyle hemen şuradan şöyle yapayım da gelsin. Şöyle açayım. Şu buradakini Enes Prize 2'yi sen aç. Biri de ben açayım. Şimdi Enes açıyor. Tekrar deneyin. Ben açıyorum. Sivil sürüsü. Tamam. İyi. Sıkıntı yok zaten. Ben istediğim kadar alabiliyorum buradan. Bakın param da var. Bakın şuradan. Evet arkadaşlar şimdi tekrar açacağız. Enes öyle istedi değil mi Enes?
Evet. Tekrar tekrar.
Biri ben açayım bu sefer. Açayım. Elim çarptı. Para arabaları.
Para arabaları.
Sen aç. 500 TL.
Ben 1500 TL.
1500 lira. Tamam. Şöyle yapayım.
Evet arkadaşlar.
Tam görürsünler.
1500 artı 1500 TL.
Bir tane daha açalım hadi.
Bu sefer 2 priz 2.
Prize 2'yi ben açtım. Bir de sen açtın. Arkadaşlar 2 dakika video durmak zorundayız. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bu tarz videolar için like. <laughs>
Didn't even get to cross.